Herkese iyi akşamlar. Zor geçen bir hafta ve hafta sonunun ardından Borsa İstanbul ilk işlem gününde %2,88 değer kazanarak günü kapattı. Ekonomi yönetimi birçok önlem almayı planladı. Bunlardan bir tanesi de stopaj oranlarındaki değişiklikti. 1 Şubat'ta biliyorsunuz stopaj oranları yükseltilmişti. %10'dan 15'e çekmişti. Yani mevduat ve yatırım fonları tarafında stopaj oranlarının tekrar düşürülme ihtimali söz konusu. Ama henüz değerlendirme aşamasında. Bunun yanında Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasından sonra yaşanabilecek dalgalanmalara karşı bir dizi alternatifli önlem alındı. SPK, Merkez Bankası ve Borsa İstanbul'da birçok önlem alındı. Bunlardan bir tanesi algoritma yavaşlatılması, bir tanesi açığa satışın durdurulması, bir tanesi de likidite senedi ihracı yapılması. 30 gün vadeli 50 milyar TL'lik likidite senedi ihraç etti Merkez Bankası. Bu önlemler bakalım önümüzdeki günlerde piyasayı nasıl etkileyecek? Yarın tekrar Borsa İstanbul'un açılışıyla nasıl bir seyir izleyeceğiz? Bunu hep birlikte göreceğiz. Takipte kalın. Beraber takip etmeye devam edelim.